Delta Motovlog'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir efsaneyi inceleyeceğiz. Efsane hayata geri dönüyor arkadaşlar. Hazırsanız karşınızda Hero karizma X M R. Evet, iki bin on sekizde almış olduğum bir motosiklet Hero karizma. Bizi bilenler çok iyi bilir. İlk motosikletim diyebilirim Hero karizma için. Yaklaşık on beş bin kilometre boyunca bindim. Yeri geldi hatta grenaj ürettik, sattık. Kendi motosikletimize taktık. E, kronik sorunlarını çözmeye çalıştık. Yedek parçasının sıkıntılarını, sorunlarını çözmeye çalıştık ve uzun bir süre kullandık. Yıl olmuş iki bin yirmi dört, halen benim D M kutumda bana grenaj soran arkadaşlarım oluyor. E, Hero karizma hala alınır mı diye soran arkadaşlarım oluyor. Kısacası Türkiye'de Hero karizma adına içerik üretmiş, en çok içerik üretmiş bir YouTuber olarak bu motosikleti incelemek benim için çok keyifli olacak. Açıkçası Türkiye'ye gelmiş olmasına ve gelecek olmasına da çok seviniyordum. Açıkçası çok fazla ihtimal vermiyordum. İnternette görünce bir şaşırdım. Birkaç influencer arkadaşlara test motoru verilmiş ve deneniyormuş. Ee, olumlu olumsuz geri dönüşlere göre piyasaya sürülecekmiş. Buradan Hero Motor Türkiye'ye de sesleniyorum. iki bin on sekizden beri bu motosikletin videolarını çekiyorum. Ee, bu test motorundan ben de istiyorum abi. Bunu motoru Türkiye'de ilk incelemesi gereken, hak eden kişilerden biri olarak çok merak ediyorum. Neler değişti? Eski karizma ile yeni karizma arasındaki farklar nelerdir? Bunları açıkçası çok merak ediyorum. Umarım Hero Motor Türkiye bu çağrımızı duyar ve bize bir geri dönüş sağlar, bir test motoru verir ve biz de bir içerik üretiriz. İnşallah öyle bir şey olur. Evet, şimdi gelelim efsaneye Hero karizma X M R. Arkadaşlar şimdi öncelikle ben tasarımdan başlamak istiyorum. Siz şu an ekranda görüyorsunuz ve ben de kendi ekranımda şu anda açtım laptopumun ekranında sizlerle beraber izliyorum. Tabii ki Hero karizma denince akla gelen ilk renk arkadaşlar sarıdır. Hintlilerin efsanesidir karizma. Ee, yani efsane motor denince bir Hintliye direkt Hero karizma diye söylerler. Daha önce Hero Honda ortaklığıyla üretilmiş bir motosikletti. Ee, bir süre sonra biliyorsunuz Honda Hero'dan ayrıldı. Şu an Hero kendi motosikletlerini kendi fabrikasında üretmeye başladı. Bayağıdır da üretiyor açıkçası. Bu değişiklikleri görünce yani ilk gördüğümde aşırı heyecanlanmıştım. Çünkü ilk Türkiye'ye gelen Hero Karizma R'da çok fazla eksiklik vardı. Şu an gelen bir motor o zaman benim hayalimi kurduğum bir motor açıkçası. Yani keşke şurasında şu olsa, burasında bu olsa, bu da olsa süper olur dediğim motosikleti artık bu yıl piyasaya sürmüşler. Ee, işte monoşok süspansiyon gelmiş, on yedi inç jantlar gelmiş, full led farlar gelmiş, gösterge renkli led, siyah beyaz bir led kullanmamışlar. İşte üstten çift egzantrikli motor gelmiş. Ee, bunlara daha detaylı bir şekilde değineceğim. Ama tasarım olarak karizma gerçekten bütünleşmiş. Daha önce gelen versiyonda, benim kullanmış olan, olduğum versiyonda e, tabii ki çok eksikleri vardı tasarım olarak. Grenaj yoktu zaten bir defa. Şimdi tam karenajlı on yedi inç jantlarla beraber çok tatlı bir motosiklet olmuş. Sarı, kırmızı ve siyah renkleri var.
Ee, benim tabii ki favorim önceki motorum da öyleydi. Bu da öyle olur. <laughs> Sarı abi. Sarı mo- bu motosiklet çok hoş duruyor ama kırmızı rengi de fena değil. Bu arada o da çok güzel duruyor. Tasarımdan sonra motor bloğuna değinmek istiyorum. Motor bloğunda çünkü çok ileri bir teknolojiye geçmişler artık. Daha önce karbüratörlü bir motor bloğuyla geliyordu Türkiye'ye. Şimdi üstten çift egzantrikli, yani Dodge motorla geliyor. Tek silindirli iki yüz on C C, daha önce iki yüz yirmi üç C C'ydi. altı vites, daha önceki beş vitesti ve yirmi beş nokta beş beygir güç üretiyor dokuz bin iki yüz elli devirde. on bin beş yüz devirde de kesiciye giriyor bu arada. iki yüz on C C bir blokta yirmi beş buçuk beygir oldukça hoş, iddialı bir beygir. R S iki yüz ile kıyaslanacaktır Türkiye'de, buna eminim. Onunla kıyaslayacağım ben de şu anda. iki yüz C C R S iki yüz yirmi dört buçuk beygir. Bu iki yüz on C C yirmi beş buçuk beygir. on C C'de bir bir beygirlik bir artış yapmışlar ve yirmi nokta dört Newton metre tork üretiyor. Torku da gayet iyi. R S iki yüz on sekiz nokta altı Newton metre. Bu ise yirmi nokta dört Newton metre tork üretiyor arkadaşlar. Yani blok olarak gerçekten hoş. Bu arada kaydırmalı debriyaj da var diye geçiyor. Türkiye'ye nasıl gelir bilmiyorum ama internetteki geçen verilere göre kaydırmalı debriyajlı da olacakmış arkadaşlar. Bence motor olmuş. Motorunu ben çok beğendim. Motordan sonra frenlere gelelim. üç yüz milimetre önde disk ve iki yüz otuz milimetre de arkada yine disk kullanmışlar. Önde ByBre'nin fren merkezini, yani Bajaj'da gördüğümüz, Pulsar serisinde gördüğümüz ByBre fren kaliperini kullanmışlar. Ve, e, çift kanal A B S var arkadaşlar. Hem önde A B S var hem de arkada önden bağımsız bir şekilde A B S'si mevcut. Frenlerden sonra isterseniz şu göstergeye bir değinelim abi. Bu gösterge çünkü bayağı hoş bir gösterge. Yani yapmışlar abi. Bu sefer yapmışlar bu göstergeyi. Bizim gösterge gariban göstergesiydi. Bizde olan bayağı bir gariban göstergeydi. Yani analog, tamamen analogtu. Burada T B T navigasyonun dijital hız göstergesi diye belirtmişler. Şimdi ne var bu göstergede? Abi hemen hemen her şeyi koymuşlar göstergeye. Bir defa renkli bir gösterge. Yani siyah beyaz yapmamışlar. İşte yeşil, beyaz ve kırmızı renkler var. Açılışta Ride Your Legend diyor. Efsaneyle sür gibisinden bir şeyler söylüyor büyük ihtimal. O le-, le-, Legend'ı her yerde görürsün abi. O Legend her yerde yazar. Karizmaya biniyorsan her yere Legend yazarlar. Çünkü bu dediğim gibi bu motosiklet onların efsanesi. Şimdi göstergeye baktığımızda harareti ve yakıtı görebiliyorsunuz. Harareti de eklemişler oraya mesela ekstra olarak. Vitesi görebiliyorsunuz. En önemlisi vites göstergesi var. Anlık ve ortalama yakıt tüketimini görebiliyorsunuz. Ortalama hızınızı görebiliyorsunuz. Tarihi görebiliyorsunuz. Saati görebiliyorsunuz. Akü voltaj göstergesi var. Yani her şeyi koymuşlar hemen hemen. Dış sıcaklığı göremiyorsun sanırsam. Lastik basıncını falan göremiyorsun. Ama onun haricinde bu yakıt tüketimiymiş, vitesmiş, akü volta, bu bilgileri görebiliyorsun. A B S ışığı var. Yan ayaklık açık ışığı var. Hani yan ayaklık uyarısı da var. Sinyalleri tek bir tarafa koymuşlar. Sağa sola sinyal verdiğinde tek bir ışık yanıyor. Yani sağa mı verdin, sola mı verdin göstergede onu göremiyorsun. Ekstra olarak bunların üzerine telefonu Bluetooth ile bağlayabiliyorsunuz ve navigasyon olarak kullanabiliyorsunuz. Ayrıca ışık modu da koymuşlar.
Solda, sol panelde, sol e, komütatörde tuşlar da var bu arada. K T M'de falan olan tuşlarda iki tane de tuş eklemişler oraya. Menü içerisinde gezebiliyorsun. Parlaklığı ayarlayabiliyorsun. Gündüz gece gibisinden e, parlaklık ayarında yapabiliyorsun. Gece gözünü almasın, gündüz gözünü almasın diye. Bu özellik Türkiye'ye gelir mi bilmiyorum. Ekstra olarak gösterge ise bir U S B şarj soketi hemen alt tarafa, bu gidonun oraya bir U S B şarj soketi koymuşlar arkadaşlar. Bayağı doldurmuşlar motoru. Gerçekten ben Hero'dan böyle bir motosiklet beklemiyordum. Türkiye'ye gelirse e, bayağı ortalığı karıştıracak açıkçası. Ama tabii ki burada distribütörün tavrı ve distribütörün motosikletin ne kadar arkasında durduğu da çok önemli. Bunu da belirtmeden edemeyeceğim. Yedek parça vesaire konusunda. Daha önce çünkü bu sorunları biz çok yaşadık. Komütatörlerde tuş var demiştik. Komütatörlerde bir yenilik daha var arkadaşlar. Komütatörlere ekstra olarak bir de dörtlü flaşör de eklemişler. Yani dörtlü düğmesi de var. Dörtlü sinyal de kullanabiliyorsun. Buna da belirteyim, birçok muadilinde yok bu özellik ve Hero bunu da getirmiş. Çok tuhaf bir özellik daha var. Şaşırdım açıkçası. Pek işlevsel değil bu arada, onu söyleyeyim ama ön camın yüksekliğini ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Hemen gidonun sağ tarafında grenajda bir tuş var. O tuşla birlikte vizör yazıyor üzerinde. Gidonu ortalama şey ön camı ortalama iki santim daha yukarıya alabiliyorsunuz. Açıkçası benim buradaki eksi, buna eksi yazacağım. Çok az yükseliyor. Benim internette gördüğüm kadarıyla, tabii bir de canlı görmek lazım. İnşallah nasip olursa. iki santim falan kalkıyor. Açıkçası bu bir dört santim falan olsaymış, hani biraz daha işlevsel bir özellik koysalarmış daha güzel olurmuş. Ama bunun olması bile bir tuhaf geldi bana. Bunu da düşünmüşler. Hoşuma gitti yani, ne yalan söyleyeyim. Motor bloğu olarak şuna da değinelim arkadaşlar. Sıvı soğutmalı tabii ki de. Buna değinmeyi unutmuştuk. Daha önceki modeller hava soğutmalıydı sadece. Bu yeni gelen model tamamen sıvı soğutmalı arkadaşlar. Dodge motor, üstten çift egzantrikli. Bunlar e, maliyetli sistemlerdir. Ucuza kaçmamışlar. Performans odaklı bir motor bloğu ve sıvı soğutmayı da eklemişler. Süspansiyonlara gelelim. Önde teleskopik süspansiyon. Açıkçası buraya da bir eksi yazarım ben. Burada bir ters teleskopik süspansiyon, ne yalan söyleyeyim bekledim. Hani ters teleskopik koymuşlardır diye düşündüm ama ters teleskopik süspansiyon maalesef yok. Ama arkada önceden gazlı çift amortisör varken burada G R S'in, G R S'ti sanırsam, monoşok süspansiyonlar, rezervuarlı bir süspansiyon koymuşlar. Bu rezervuarlı süspansiyonlar maliyetli, pahalı süspansiyonlar arkadaşlar. Orada biraz ucuza kaçmamışlar. O da çok hoşuma gitti. Monoşok süspansiyon <laughs> biz çok istiyorduk. Tüm eski Karizma kullanıcıları ya niye bunu monoşok yapmamışlar diyorduk. Ve artık tamamıyla monoşok yapmışlar. Lastiklere gelelim. M R F'nin yani M R F'nin lastiklerini kullanıyor. Hintliler genelde zaten hep M R F ya da A T T falan kullanıyorlar. Önün geniş, genişliği yüz, arka ise yüz kırk tabanlı lastik kullanıyor arkadaşlar. Ortalama iki yüz elli C C bir motosiklet lastik tabanlı kullanmışlar. Son olarak da boyutlara gelelim. sekiz yüz on milimetre bir sele yüksekliği var. Daha önceki Karizma'da sekiz yüz on milimetreydi.
E, selesi oldukça etli görülüyor. Zaten Karizma'nın bir özelliği vardı, o selesi. Karizma'nın selesi efsaneydi arkadaşlar. Tahminimce bu yeni gelen X M R iki yüz on modelin de selesi oldukça konforlu olur diye düşünüyorum ben. Sonuca gelirsek şöyle bir genel bir değerlendirme yaparsak Türkiye'de yerini bulur mu bulmaz mı? Şimdi her şeyden önce Hero Motor Türkiye'nin tavrı çok önemli bu konuda. Hero Motor Türkiye'nin en büyük, Hero'nun en büyük eksiği Hero Motor Türkiye'nin daha önce yedek parça getirememesiydi. Şu an durumlar nedir bilmiyorum. Benim mesela Karizma'yı çok beğenerek kullandığım bir motosikletti. Satmamın en büyük sebeplerinden biri ise artık yedek parçasının bulunmamasıydı arkadaşlar. Umarım yeni gelen bu modelle birlikte motor tutar. Çünkü motor olmuş. Yani gerçekten olmuş. Bakıyorum zaten bu arada Hero'nun kalitesinden yana benim hiçbir zaman beğenmediğim bir yanı yoktu. Ben Hero'nun kalitesine bayılıyordum. Benim motosikletimin kalitesine bayılıyordum. Yani Japon gibi bir şey vardı. Kalitesi vardı motorun. O komütatörler, işte motor bile olarak vesaire çok sağlam bir motosikletti. Bence bozmamışlardır. Yine aynı sağlamlıkla gelmiştir. Özellik bakımından da çok böyle muadillerinin üstünde bir özelliği var. Performans olarak da bence şimdi iki yüz elli S R, R S iki yüz ile kıyaslayacağım. Bunların üzerine çıkabilen bir motosiklet bunların üstünde olacaktır. Buna eminim. Tasarım olarak da gerçekten çok hoş. Bu öndeki kaliteli led farları, her yerde led far kullanmışlar ama ön led farları oldukça kaliteli ve çok hoş duruyor açıkçası. İşte o güzel kaliteli gösterge, U S B şarj soketi, tuştan ayarlı gösterge, navigasyon ayarı var, komütatörlerde tuşlar var, dörtlü flaşör var. Yani şu an piyasada gelirse çok fazla satacağını düşünüyorum. Tabi burada geleceği fiyat da çok önemli ve yapılacağı reklam da çok önemli. Zamanında çok eleştirdiğim noktalardan bir tanesi Hero'nun aslında reklam yapmamasıydı. Hero Karizma'nın aslında hiç reklamının olmamasıydı. Ben Karizma'yı aldığımda, kullandığımdaki videolarıma bakarsanız iki bin on sekiz iki bin on dolu dünya video var zaten kanalımda, bakabilirsiniz. Reklamı yoktu motosikletin ve Türkiye'de çok fazla videosunu çeken de yok. Benim haricimde çok azdı ve benim kadar istikrarlı çeken kimse de yoktu. Çok fazla şey taktık biz o motoru. Baştan yarattım adeta ben o motosikleti. O yüzden bu motosikletin benim kalbimde yeri çok farklı. Sabırsızlıkla bekliyorum. Belki geldiğinde satın bile alabilirim. O derece sevdiğim bir motosiklet oldu, olmuştur. Yeri çok ayrıdır bende. Ee, ve şu özelliklerle benim bile alasım geldi arkadaşlar açıkçası. Bakalım Hero Motor Türkiye'ye bir mail atacağız. Umarım bize bir dönüş sağlarlar ve bize çok kısa bir süreliğine olsa da bir test motoru, bir imkan verirler. O, ya da o motosikleti inceleyecek bir imkan verirler. Çok merak ediyorum. Acaba Hero X M R iki yüz on nasıl bir motosiklet olmuş? Nasıl bir evrim geçirmiş? Dediğim gibi Türkiye'de bunun en iyi kıyaslamasını yapabilecek kişilerden biriyim. Bakalım neler değişmiş. Çok heyecanlıyım açıkçası. Türkiye'ye hayırlı uğurlu olsun diyorum. Umarım en kısa sürede Türkiye'ye gelir diyorum ve videoyu kapatıyorum. Beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
To dream, believe in strength. Now I'm the only one.